Gezelim.com İstanbul'un en heyecanlı motosiklet rotalarını sizler için derledi. İstanbul'a yakın motosiklet ile gidebileceğiniz, eğlenceli vakit geçirebileceğiniz rotalar keşfetmek mi istiyorsunuz? İşte doğal güzellikleriyle sizi hayran bırakacak, ulaşımı kolay rotalardan bazıları. İstanbul'a yaklaşık 90 kilometre uzaklıktaki Ağva, muhteşem koyları ve doğal güzellikleriyle öne çıkan bir destinasyondur. Dere kenarındaki butik otellerde konaklayarak doğa yürüyüşleri yapabilirsiniz. İstanbul'a 135 kilometre uzaklıktaki Sapanca, misafirlerine ATV sürme, paintball oynama ve göl kenarında doğa yürüyüşleri gibi çeşitli etkinlikler sunuyor. Bungalov evlerde konaklayarak farklı bir deneyim yaşayabilirsiniz. İstanbul'a 185 kilometre uzaklıktaki Gölyazı, Bursa'ya bağlı ve tarihi dokusuyla dikkat çekiyor. Burada balıkçı tekneleriyle tur yapabilir, Zambak Tepesi'nde gün batımını izleyebilir ve adanın tarihi sokaklarında dolaşabilirsiniz. İstanbul'a 160 kilometre uzaklıktaki Kıyıköy, sahil kasabası ve doğal güzellikleriyle ünlüdür. Mağara ve manastır gezisi yapabilir, balıkçı lokantalarında lezzetli deniz ürünlerini tadabilirsiniz. Kocaeli ilçeleri Kerpe ve Kefken sıkça tercih edilen destinasyonlardır. İnce kumlu sahillerinde yürüyüş yapabilir, Kartal kayalıklarında gün batımını izleyebilirsiniz. İstanbul'a 228 kilometre uzaklıktaki Edirne, tarihi zenginlikleriyle dikkat çeker. Selimiye Camii, Beyazıt Külliyesi gibi önemli yerleri ziyaret edebilir, Gökçetepe Tabiat Parkı'nda doğa yürüyüşleri yapabilir ve Enez sahilinde keyifli zaman geçirebilirsiniz. İstanbul'a yakın doğal güzellikleri ve tarihi hazineleri tavsiye ettiğimiz motosiklet rotaları aracılığıyla keşfedebilirsiniz. Ben Ahmet Tevfik Yavuz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.